Evet. Diyadin. Diyadin'de ben daha önce kaymakamlık yaptım. Saç kavurmasını çok yedik. Haşlaması da meşhur. Hamur. Hadi abi lahana yetiştiriyorlar. Güzel de yapıyorlar Ağrılılar. Eminim siz de güzel yapmışsınızdır.
Ağrı dağından uçtum, çayır çimene düştüm, çayır çimene düştüm. Ne belamı başım var, ne
Evet. Anadolu'muz, milletimizin çok köklü, kadim, zengin bir kültürü var. Mutfak kültürü de bunlardan bir tanesi. Güzel memleketimizin, milletimizin bir parçası olan Ağrı ilimizin de gerek tescilli gerek tescilsiz hakikaten gün yüzüne çıkmamış e, güzel mutfak kültürü, mutfak lezzetleri var. Bizler de bunu ön plana çıkarabilmek, ilçelerimiz arasında, ailelerimiz arasında birlik, beraberlik, dayanışma, kaynaşma ortamı yaratabilmek adına yöresel lezzetler, aileler buluşuyor adı altında e, ilgili kurumlarımızın, SERKA'mızın, valiliğimizin, üniversitemizin, e, ailelerimizin, kaymakamlıklarımızın katılımıyla böyle bir organizasyon tertip ettik. Yemeği yaparken yemeğe sevginizi katarsanız yemek lezzetli olur diyor. Onların da yemeklere nasıl sevgi kattıklarını e, kendi gözlerimizle gördük. O yüzden tatmadan hepsine yüz puanı verdik. Bu yarışmayı düzenlememizdeki amaç yarışma formatında olmasının e, sebebi bu tamamen bir sembolik. Yani sizler zaten katılarak, emeğinizi vererek, sevginizi katarak böylesine güzel bir organizasyonu gerçekleştirmemize çok büyük bir katkı sağladınız. Ondan sebep benim gönlümde ve jürimizin de e, gözünde ve gönlünde herkes birincidir. Onu söyleyeyim.